Yoğunlaştığı bir yer haline geldi. Ve temenni ederiz ki bu akşamki bu maç gayet suhuletle biter ve böylece de yola aynı şekilde devam ederiz. İkinci soru asgari ücret ile ilgili. Tabii bu görüşmeler de yine devam ediyor. Bu görüşmelerde de Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız bu görüşmeleri işveren kesimiyle, işçi kesimiyle yürütecekler. Ve bu görüşmelerden sonra tabii durum bizim de önümüze gelecek. Ondan sonra adımları birlikte atacağız. Temennimiz odur ki isabetli, hayırlı bir karar çıkar ve yola devam ederiz. Evet, teşekkür ediyorum. İyi günler. Değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in davetine icabetle Azerbaycan'a resmi bir ziyaret gerçekleştirmek üzere biraz sonra Bakü'ye hareket edeceğiz. Malumunuz şanlı Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın 27 Eylül'de başlattığı saldırıların ardından işgal altındaki Karabağ ve etrafındaki topraklarını kurtarmak üzere başarılı bir harekat gerçekleştirdi. Kendi topraklarında verdiği 44 günlük destansı bir vatan muharebesi sonucunda Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'ı işgalden azat eyledi. Cumhurbaşkanı Aliyev'in dirayetli liderliği ve Azerbaycan ordusunun gösterdiği kahramanlık bu zaferin kazanılmasındaki başlıca etkendir. Bu süreçte Azerbaycan halkı da tam bir dayanışma sergileyerek hiçbir fedakarlıktan kaçınmamıştır. Ermenilerin sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef alan kalleş saldırılarına rağmen Azerbaycan haklı mücadelesine gölge düşürmemiştir. Savaş şartlarında dahi Türk ve Müslüman olmanın gerektirdiği asaletten taviz vermeyen Azerbaycanlı kardeşlerimi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.
Canları pahasına Karabağ'ı işgalden kurtaran aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize acil şifalar diliyorum. 44 gün süren çetin mücadeleler neticesinde hamdolsun bugün yıldız ve hilal Karabağ semalarında gururla dalgalanıyor. Milletimiz ve Azerbaycanlı kardeşlerimiz birlikte tüm Türk dünyası 30 yıllık adaletsizliğe son verilmiş olmasının sevincini yaşıyor. Türkiye olarak biz de ilk günden itibaren Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı mücadelesine elimizdeki tüm imkanlarla destek verdik. Ortak tarih, kültür, inanç ve dil birliğimizin gereği neyse onu yaparak Karabağ'ın ve işgal altındaki Azerbaycan topraklarının özgürlüğüne kavuşmasına katkı sağladık. Böylece milletimizi tek parti CHP'sinin 1944 yılında Boraltan Köprüsü'nde ülkemize yaşattığı utançtan da kurtarmış olduk. Can Azerbaycan'a olan desteğimiz bundan sonra da devam edecektir. Yarın Bakü'de düzenlenecek zafer törenlerine iştirak ederek Azerbaycan halkının haklı sevincine birlikte ortak olacağız. Ziyaretim sırasında gerçekleştireceğimiz görüşmelerde önümüzdeki süreçte atılacak adımlara ilişkin fikir alışverişinde bulunacağız. Değerli basın mensupları, Bakü'yü son olarak 25 Şubat 2020 tarihinde Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı vesilesiyle ziyaret etmiştim. Aradan geçen süre zarfında ikili ilişkilerimizde kaydedilen aşamaları ve mevcut durumu Sayın Aliyev'le birlikte ele alacağız. Kaldı ki bu süre içerisinde sık sık telefon diplomasisiyle zaten hep bir arada olduk. Azerbaycan'la savunma sanayi alanındaki işbirliğinden güvenliğe ve terörle mücadeleye, enerjiden ekonomi ve ticarete kadar çok geniş bir yelpazede ilişkilerimiz mevcuttur. Azerbaycan'ın kazandığı zafer ikili ilişkilerimizin ve işbirliğimizin daha da ilerletilmesine zemin hazırlamıştır. İşgal edilen topraklarının yeniden imarı sürecinde de Azerbaycanlı kardeşlerimizin gerek altyapı gerek üst yapıya yönelik çalışmalarda yanında olacağız. Bu vesileyle salgınla ortak mücadele çalışmalarını da gözden geçireceğiz.
Tüm bu alanlarda işbirliğimizi veya geliştirmenin yollarını ele alırken ileriye dönük zemin teşkil edebilecek değerlendirmelerde de bulunacağız. Azerbaycan'a gerçekleştireceğim ziyaretin tek millet, iki devlet şiarını temel alan ülkelerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu duygularla hepinizi selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Buyurun.
Efendim, müsaadenizle benim iki sorum olacak. İlk sorum, günlerdir kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki taciz, tecavüz skandalları konuşuluyor ama CHP cephesinden bu çerçevede henüz bir yanıt
Ve eğer aday olacaksa, gerçekten böyle bir şeyi düşünüyorsa, bu partisi için de ülkemiz için de isabetli olur. Avrupa Birliği konusuna gelince, Avrupa Birliği ile ilgili şu anda 10-11, yani bu konuda Türkiye'ye yönelik yapılacak herhangi bir yaptırım kararı, değerli arkadaşlar, Türkiye'yi çok fazla da ırgalamaz. Zaten biz yani resmi olarak 1963'ten bu yana Avrupa Birliği bize zaten sürekli yaptırım uyguluyor. Hiçbir zaman Avrupa Birliği dürüst davranmamıştır. Hiçbir zaman Avrupa Birliği verdiği sözün arkasında durmamıştır. Ama biz o günden bugüne hep sabrettik. Hala da sabrediyoruz. Ve şu anda atacakları adımlar, verecekleri kararlar nedir? Bunların hepsini göreceğiz ama samimi olan, dürüst olan liderler zaten bu sürece yönelik onlar da gayet dik duruyorlar ve Türkiye'ye karşı yapılacak bu tür yaklaşımlara da sıcak bakmıyorlar.
Onur Doğan, TRT World. Efendim, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Türk-Yunan anlaşmazlıklarını Türkiye-AB anlaşmazlıklarına çevirmeyi başardık şeklinde bir açıklaması olmuştu. Bu değerlendirmeyi nasıl yorumlarsınız?
Nasıl başardı?
Yani Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin, özellikle Doğu Akdeniz'deki gelişmelerin AB üyesi ülkelerce işte Türkiye'nin bir provokasyonu şeklinde değerlendirilmesi şeklinde bir başarıya ulaştık şeklinde açıklaması oldu.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak değerli arkadaşlar, zaten Sayın Mitsotakis'in bu açıklamaları filan aslında sürekli masadan kaçanlar bunlar. Hiçbir zaman bunlar masada durmadılar. İşte en son NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in aynı şekilde bunları masaya çağırdığı halde bunlar orada da masadan kaçtılar. Ve ondan önceki süreçte de sürekli masadan kaçtılar. Özellikle de bir farklı adımda örneğin Arnavutluk, Türkiye, Yunanistan arasında bir adım atılsın dendi. Bunda da yine ne yazık ki masaya gelmediler. Bu tür hep masadan kaçma, hep yalan üzerine siyaset, böyle bir yaklaşımın içerisindeler. Biz ise dünden bugüne nasıl dik durduysak bundan sonra da dimdik yolumuza devam ediyoruz. Ve Doğu Akdeniz'le alakalı olarak da bizler oradaki haklarımız neyse bu haklarımızı korumaya devam edeceğiz. Bunun yanında Kuzey Kıbrıs'ın haklarını sonuna kadar korumaya devam edeceğiz. Buralardan taviz vermemiz asla mümkün değildir. Ama eğer Yunanistan gerçekten bir komşu olarak dürüst davranırsa bizler de masada olmaya devam ederiz.
Serkan Kaya, NTV. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim sonrasında mevcut yönetim değişti. Önümüzdeki ayda bir yemin süreciyle beraber yeni yönetim artık faaliyete geçecek. Geçmiş dönemde siz ne kadar Trump'la yakın ilişkiler kursanız da Türkiye-ABD ilişkilerinde büyük krizler yaşanmıştı. Yeni yönetimle birlikte Türk-ABD ilişkilerinde nasıl bir süreç bekliyorsunuz? CAATSA yaptırımları, S-35'ler gibi sorunlarda Türkiye yönünde bir dönüşüm, gelişme olur mu acaba? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, ben Biden'la yabancı birisi değilim. Biden'la Obama döneminden de gayet iyi tanışan birisiyim. Hatta evime kadar gelmiş olan birisidir. Ve rahatsızlığımda evimde beni ziyaret etmiştir. Partimizin sözcüsü Ömer Çelik Bey de o ziyarette vardı. Tabii dünyada siyaset maalesef çok çirkin ilerliyor. Yani aklına herhangi bir şey gelen bakıyorsunuz hemen masaya yaptırımı getiriyor. Yani Türkiye ile Amerika arasında Nasıl bir süreç var? Yani biz NATO'da beraber değil miyiz? NATO'da iki önemli ülke değil miyiz? Yani bugün Amerika'dan sonra ilk beşin içerisinde yer alan NATO ülkelerinden bir tanesi Türkiye'dir. Ve bunun kendileri de hep itiraf etmişlerdir. Şu anda ise maalesef bizim silah alımlarıyla alakalı konularda attıkları adımları veya ifadeleri doğrusu şık bulmuyoruz. Özellikle de şu anda Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda yaklaşımları doğru bulmuyoruz. Ve ben şu anda yaptığımız, yapacağımız açıklamaları da erken buluyorum. Sayın Biden şöyle görevi bir üstlensin. Görevi üstlendikten sonra herhalde Sayın Biden'la da oturup bazı şeyleri konuşacağız. Geçmişte gerek Türkiye'de gerek Amerika'da bir araya gelip oturup konuştuğumuz gibi yine bunları konuşacağız. Biliyorsunuz uluslar arasında özellikle hele hele siyasette çatışma olmaz. Diplomaside özellikle bu konular görüşülerek, anlaşarak bir yol bulunur. Ha, sizin ülkenizden birileri oralara negatif bazı şeyler süfle edebilir. O önemli değil. Onlar siyasetin acemileridir zaten. Ama biz Amerika ile bu süreci çok daha farklı bir şekilde işleteceğimize inanıyorum.
Efendim, Sabah gazetesinden Abdurrahman Şimşek. FETÖ ile mücadele konusunda yıllardır ben bu konuda haberler yapıyorum. Şimdi yargıda reform söylemleriyle birlikte Fethullahçı terör örgütü üyeleri işte yeniden mülkiyet hakkı üzerine işte kendi mallarının geri iade edilmesi veya yargıda reform Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gibi ağır bir söylemleri var. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, yani yargının işine müdahale etmek tabii benim haddime değil. Ama şunu herkesin bilmesi lazım ki, yani biz özellikle Selahattin Demirtaş gibi bir teröristin bu noktada varsa sözde hakkını koruyacak değiliz. Ki böyle bir şey yok. Ve ben inanıyorum ki bizim yargımız Selahattin Demirtaş gibi bir teröriste böyle bir imkan hazırlamaz. Kaldı ki Kobani'nin faili odur.
Diyarbakır'ın faili odur. Yasin Börü'nün faili odur. Yani bunları görmezden mi geleceğiz? Yargımız bunları görmezden mi gelecek? Biz ne gerekiyorsa sonuna kadar bu mücadeleyi verir ve böyle bir teröristin asla önünün açılmasına yol vermeyiz. İşte mülkiyet hakları noktasında da durum aynı. Yani bunların mülkiyet hakkı diye bir şey yok ki. Bunların bir defa bu millete, bu garip kurabaya, bu fakir fukaraya ödemesi gereken çok büyük hesapları var. Yani bunca insanlar öldürüldü. Onların mülkiyet hakları ne olacak? FETÖ'de aynı şekilde bunca insanlar öldürüldü. Şu anda İngiltere'ye kaçmış olan zat, İngiltere'de bulunan zat acaba bunun bedelini nasıl ödeyecek? Niye kaçak? Gel o zaman ülkende dur. Biz bunun mücadelesini veriyoruz, vermeye de aynı şekilde devam edeceğiz. Sağ olun.
Kanal 7 Televizyonu Ümit Gürbüz. Efendim iki tane sorum olacak. Bir tanesi dün Başakşehir maçında yaşanan ırkçı söylem hakemin. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin zaten daha önce yapmış olduğunuz aslında ırkçılık karşıtı açıklamalarınız vardı. Dünkü olay çok vahim. Türkiye açısından da oldukça sıkıntılı bir durum. Bunu ne düşünüyorsunuz bu konuda? Diğer sorum da milyonlarca çalışanın gözü kulağı asgari ücret komisyonunda ve oradan çıkacak kararda. İşçi temsilcileri belli oranlarda açıklamalar yaptılar ki çoğunluğu 3000 üzerinde bir beklenti, muhalefet de keza aynı şekilde ki muhalefetin bir ilavesi de vergi alınmaması asgari ücretliden. Hükümet olarak siz nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz? Nasıl bir sonuç çıkacak?
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle tabii Fransa'daki Başakşehir Saint Germain maçının yani 13-14.
Sağ olun.
Dakikasındaydı galiba. Meydana gelen bu hadise hakikaten Fransa'nın son dönemlerdeki özellikle ırkçı yaklaşımlarının, ırkçı söylemlerinin yeni bir ifadesidir. Ve buradaki bu yaklaşım asla affedilemez. Nitekim ben de dün akşam bununla ilgili Twitter hesabımdan açıklamalarımı yaptım. Ve gerek parti sözcümüz, gerek aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı sözcümüz, hepimiz açıklamalarımızı yaptık. Ve bu duruşu aynı kararlılıkla tabii ki devam ettireceğiz. Ve dün akşam Başakşehir gerçekten çok kararlı bir duruş sergiledi ve sahadan çekilmeleri. Ondan sonra onlar Roman hakemi almalarına rağmen arkadaşlar direndiler. Bizim için bu yeterli olmaz dediler ve ardından hakemlerin dördünü de değiştirme kararını UEFA verdi ve bu akşama o şekilde bu maçın tekrarını kabul ettiler. Tabii burada Demba Ba filan onlar aynı şekilde çok kararlı durdular ve bu kararlı duruş karşısında da bu akşam galiba 20.45'e alındı. Bu akşam maç oynanacak. Tabii Fransa maalesef artık ırkçı söylemlerin, ırkçı yaklaşımların yoğunlaştığı bir yer haline geldi. Ve temenni ederiz ki bu akşamki bu maç gayet suhuletle biter ve böylece de yola aynı şekilde devam ederiz. İkinci soru asgari ücret ile ilgili. Tabii bu görüşmeler de yine devam ediyor. Bu görüşmelerde de Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız bu görüşmeleri işveren kesimiyle, işçi kesimiyle yürütecekler. Ve bu görüşmelerden sonra tabii durum bizim de önümüze gelecek. Ondan sonra adımları birlikte atacağız. Temennimiz odur ki isabetli, hayırlı bir karar çıkar ve yola devam ederiz. Evet, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.